Yok öyle yok. Majörü alırken. Çekerken alalım bari.
Çekerken alalım, evet.
23 de çok yükseldi. Onu da atabilir. Majörü zaten her an atabilir. Genelde 600-700'lerde atıyor bizim.
Majör 1000 lira mı?
Yani 1100 lira. Yani bize göre bu çok yükseldi yani şu grup makinelere göre. 4 4 8 tane makine var. 8 taneden bir tanesini atacak.
At işte daha at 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 at. Ay.
Ekran da güzeldi. Burada free game aldık. Buna free game'de 20 lira verdi. 40 TL. Burası kötü kaçtı ama. Hiç o rakam çekmeyeyim. 46 lira verdi ya.
Bunu da bitirdim.
Kötü mü bugün?
1000 lira yedim.
Ha, bir şey değil.
Bir şey değil.
Döner o.
Ay.
Hadi be, ekranın güzelliğine bak. Dur orayı çekeyim yenge bir dakika. Şu ekranın güzelliğine bak ama atmadı. Bakalım hangisine ne düşecek. Bari bir yonca yakalayayım ya. Hiç kimse de yok. Ekran güzel olunca, rakamlar büyük olunca hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Aynen vallahi.
Kırmızılar dolaşıyor mu?
Dolaşıyor.
Dolaşıyor vallahi.
Tamam dur.
Hadi o yan tarafta titrememiz var.
Hadi diye.
Majör, majör atacak ya.
Atar majör yıldız attı.
Yok, yıldız attı.
Nedir o? Ne yapacağım?
Üçünden birine bas. Üç, ekrana dokun.
Ha. Ha, buna yani hangisine dokunursam.
Evet ha.
E hadi buna dokunayım.
75. 750 TL verdi.
Ne kadar verdi?
750. 25'e bassaydın 250.
750 vermiş. Paramı verdi.
İyi bak demedim mi bir şeyi kurtarırsın diyor ona.
Benden aldığını verdi.
Rakamlara bak ya.
Benden aldığını verdi. Peki. Güzeldi bu. Ay. Ablacığım, vaktimiz doldu. Biz şimdi bir gideceğiz, sonra geleceğiz.
Tamam. Olur.
Bir çarşı pazar yapıp geleceğiz. 29. Al.
Bir yonca açsaydık ya, bir yonca bile açamadık.
Arabadayken makine çıldırıyordu, o da yok. Ama gidemiyoruz bak. Gel gel gel. Bir daha geliyordu. Boş ver, bu vermez daha.
Ha, bu iyi oldu biraz değil mi? İyi oldu da rakamlara bak Allah aşkına ya.
Beslemedi ya.
Gel bir tane gel ya. Hiç kaçıyor. Ya yürü git, seni istemiyorum.
Niye bu kadar kastı acaba ya?
Vallahi bilmiyorum. Çok kastı ya.
İlginç. Yenge atıyor. Ha attı.
Ben şeyi bekliyordum da majörü.
Ne kadar çok.
Bu muydu? Atmayaydı daha iyiydi be. Bari beklerdik ki heyecan yapardık. Evet. Şansın bol olsun abi. Ha, bir tane daha attı. Bak biraz öncesinin telafisini yapıyor.
İnşallah.
Ama hiçbir şey vermedi çünkü biraz önce. Oo, bak bu iyi oldu.
Heh, bu da daha iyi oldu.
Hadi iki tane, ikisinin de yeri boş. Yapma ya. İyi, fena sayılmaz. Tam iyi ki kapatmamışım ya, değil mi? <laughs> Ha, güzel bir görüntü aldık. Hadi yengem bol şansların olsun.
Sağ ol, teşekkürler.